Ülke Güvenliği ve Akıllı Şehirlerin yeni bölümünden merhaba. Bu bölümde çok değerli konuklarımla birlikte nesnelerin interneti ve akıllı şehirler hakkında konuşacağız. Büşra Özbay, Büşra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
iMiner ürün yöneticisi ve Erkan Onat. Erkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de Nesnelerin İnterneti uygulama yazılımı takım lideri. Şehrin içerisindeki hayatımız aslında sizin sisteminiz bir insan vücudu gibi değil mi?
Evet, akıllı şehirler kavramını çok sık duyuyoruz ama bu akıllı şehirler dediğimiz zaman aklımızda ne canlanıyor?
Ne kadar akıllı, ne, neyi var?
Evet, ne kadar akıllı?
Evet.
Biz bir şehir nasıl akıllı olabilir diye düşünüyoruz. Akıllı şehirleri bir insanın vücuduna benzetebilirsiniz. Gözleri, kulakları, burnu, derisi, dokunuyoruz, algılıyoruz, görüyoruz. Bunların hepsini bir şehre uyguluyoruz ve akıllı şehir haline getiriyoruz. Bizim kameralarımız, gözlerimiz, gözlerimiz kameralarımıza tekabül ediyor. Farklı kullandığımız sensörler diğer organlarımıza hitap ediyor. Böylelikle bir yapı oluşturuyoruz. Beynimizi de bizim kendi kurduğumuz platform yapımız var. Oradaki platformda işte, yani beynimizde işlediğimiz şeyleri biz de artık platformda bilgisayarda işliyoruz. Algoritmalarımızı kurduğumuz sistemlerle bu hale getiriyoruz.
Sonuçta HAVELSAN hep simülasyon, yazılım evi burası aynı zamanda. Savunma sanayine dönük çok fazla ürün var. Galiba biraz teknoloji savunma sanayinden mi geliyor buraya?
Aslında savunma sanayindeki yetkinliklerimizi bu alanlarda da kullanmaya çalışıyoruz. Özellikle Havelsan'ın işte otonom sistemler, yapay zeka, makine öğrenmesi gibi alanlarında savunma sanayindeki yetkinliklerini nesnelerin interneti ekosistemiyle de birleştirerek müşterilerimize aslında uçtan uca bir platform sunmayı amaçlıyoruz.
Yani kendini operasyonlarda ispat etmiş, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kullandığı ve tabii ki Havelsan'ın ihraç ettiği çeşitli savunma sanayindeki yazılım, yapay zeka, Barkan veya Baha gibi insansız hava aracı veya insansız kara aracı aracındaki sistemler. Bunları niye söylüyorum? Şu an izleyicilerimizle bu ürünleri biraz bağdaştırması ve neyin ne yapıldığını biraz da anlatmak üzere bunları bir araya getiriyorsunuz ve akıllı şehir içerisinde yaşamımıza dokunmaya başlıyorlar.
Çünkü birbirinden çok farklı teknolojiler değil. Siz operasyonda kullandığınız kameralarla nesneleri tanıdığınız zaman aynı şeyi şehirlerde de uygulayabiliyorsunuz. Bu kapsamda hani iki teknolojiyi birbirleriyle paralel çalıştırabiliyorsunuz. Günümüzde şehirde nasıl problemler oluyor? İşte ne yazık ki çocuklarımızı kaybedebiliyoruz kalabalık alanlarda veya farklı problemleri olan yaşlarımız oluyor, Alzheimer oluyor veya farklı hastalıkları oluyor. Şehirde kayboluyorlar. Bu tarz ilanları çok görüyorsunuz. Biz bunlara eşkal tarifi vererek görüntü işleme dediğimiz teknolojiyle kişinin hangi saniyeler nerede bulunduğunu çıkartabiliyoruz. Böylelikle en azından aksiyon alınırken daha hızlı aksiyon alınmasını sağlıyoruz.
Bu sistemler nasıl birbiriyle haberleşiyorlar? Neler var acaba?
Nesnelerin interneti dediğimiz teknoloji temelde sahada e, kullandığımız sensörlerden ve cihazları aslında birbirleriyle iletişim haline geçirerek e, ve gerektiğinde internete bağlayarak e, bu cihazlardan topladığımız sensörsel dataları anlamlandırıp e, aslında bir çıkarım elde ediyoruz. Bunları da işte insanların yaşam kalitesini vesaire arttırmak için e, kullanıyoruz. Bunları aslında e, birbirleriyle konuşturmak için e, çok farklı tipte protokoller, çeşitli e, iletişim altyapıları kullanıyoruz. Kablosuz e, iletişim teknolojilerinde e, yani aslında nesnelerin internetinde e, güç tüketimi de çok önemli bir konu. Aslında biz e, sahada kullandığımız sensörlerden e, veri alabilmek için e, power'ı aslında verimli kullanmamız gerekiyor. E, LoRa, N B I O T gibi e, değişik tipte altyapı iletişim teknolojileri var. E, internet I O T teknolojilerinde kullanılan. E, Bu teknolojiler sayesinde güç verimli kullanılmış oluyor. Kimi zaman radyo frekansından haberleşiyorlar. LoRa dediğimiz sistem. G S M operatörlerinin belli bir frekans seviyesinde haberleşiyorlar. Pili de verimli kullanıyorlar aslında. Yani bu teknoloji ilerledikçe aslında bizim daha çok cihaza sensör takmamız mümkün hale geliyor. Cihazlardan ne kadar çok data toplarsak, ne kadar sistemi akıllı hale getirirsek buradan topladığımız bilgi de artmış oluyor. Ne kadar çok veri toplarsak bu verilerden çıkartacağımız anlamlı datalar da, yani koşturduğumuz yapay zeka algoritmaları, makine öğrenmesi de doğruluk oranı o derece artıyor aslında.
Akıllı şehirde şöyle kullanabiliyoruz. Bir şehrin mutluluk seviyesini de ölçebilirsiniz. Çünkü mimikleri ölçebiliyorsunuz. Bir insanın yüzünü tanıdığınız zaman mimiğini de tanıyabiliyorsunuz.
Müthiş.
O şehirde yaşayan insanlar mutlu mu, mutsuz mu, bir sıkıntı mı var? Burada davranış analizi yapıyoruz. Aslında yüz tanımayla başladığınız sistemi, düşme tespitiyle yaptığınız bir sistemi birleştirip aslında bir konsept haline geliyorsunuz. Böylelikle davranışı tespit ediyorsunuz ve şehrin güvenliğini. Aslında akıllı şehir dediğimiz zaman bu başlıyor. Akıllı şehrin amacı insanların konforunu arttırmak, hayat kalitesini arttırmak ve güvenliğini arttırmak olarak.
Emniyeti sağlamak en önemli konu da bu.
Evet.
Hayatımızın emniyeti belki de ortaya çıkıyor bu şekilde.
Evet. Kesinlikle. Yani bindirdiğiniz, çocuğunuzu bindirdiğiniz servis aracındaki şoförün uyuyup uyanmadığını veya telefonun kullanıp kullanmadığını tespit, yani bilmek ve bunun bir şekilde denetlendiğini görmek istiyorsunuz. İşte bu konseptin hepsi nesnelerin internetiyle birleşince bir akıllı şehir kapsı, şey, kavramı haline geliyor.
Herkesin kullanmaya başladığı bu smartwatch sistemleri üzerinden de aslında insanların birçok parametresi e, takip ediliyor. E, örneğin işte attığı adımdır, yürüdüğü mesafedir, e, kalp atış hızıdır. E, hatta e, kandaki oksijen miktarına kadar e, ölçülebiliyor bu sistemlerden.
Görüntü işleme yaparken hangi kütüphane ve hangi diller üzerinden geliştirdiniz diye böyle bir soru geliyor.
İlk geliştirmeleri Python üzerinden yapıyoruz.
Python üzerinden.
Zaten Python'daki kütüphanelerden yapıyoruz. Algoritmaların bir kısmını kendimiz geliştiriyoruz.
Hı hı.
Ama genelde görüntü işleme açık kaynak kodları da kullanıyoruz.
Sizlerin bu nesnelerin internetinde e, bir güzel bir proje yaptınız Türkiye'de. Biraz o BOTAŞ projesini anlatabilir misiniz?
Aynen. Aslında çoğu ülkede bu petrol ve doğalgaz hatları, hatları stratejik öneme sahip tesisler. Bunların e, sabotajlara, çeşitli saldırılara karşı güvenli bir şekilde korunuyor olması e, birçok devletin aslında e, önem verdiği bir konu. Havelsan'ın e, HAVELSAN I O T Platform adını verdiği bir e, yapısı var, e, ürünü var aslında. E, biz e, bu ürünü bu BOTAŞ'ın e, çözümüne entegre ettik e, ve BOTAŞ çözümü örneğinde e, çeşitli sensörler var. BOTAŞ, e, çeşitli BOTAŞ'ın e, Türkiye'de tesisleri var. Pompa boru hattı, aynen pompa istasyonları.
Boru hattının yanı sıra tabii pompa tesisleri de var.
E, bu pompa istasyonlarında e, çeşitli sistemlerle, örneğin e, araç altı gözetleme sistemi, plaka tanıma sistemi, e, özellikle kamera sistemleri, görüntü video işleme sistemleri, e, ayrıca işte I O T'ye özel özel sensörler, e, fiber optik algılayıcı sistemler, e, bunları da yine Aselsan'la birlikte geliştiriyoruz. E, bizim sistem aslında bu e, sistemin merkezinde e, bulunan bir sistem. E, tüm alt sistemlerden e, sensörler, e, verilerle haberleşme sağlıyor ve bunları merkezi bir platformda kullanıcılar merkezi bir panelden kontrol edebiliyorlar. Burada aslında BOTAŞ tüm tesislerini Türkiye haritası üzerinden kontrol edebiliyor. İlgili tesiste işte ilgili kameraya tıklayıp e, herhangi bir sensör arızası var mı, kamerada bir arıza var mı görebiliyor, canlı görüntüleri izleyebiliyor. Yani aslında I O T platformunu biz görüntü ve video işleme e, kabiliyetlerimizle entegre ettik bir, bir nebzede. İsterse kameraları izleyebiliyor, isterse e, F O A S dediğimiz e, fiber optik algılayıcı sistemlerden herhangi bir alarm geliyor mu onu kontrol edebiliyor. Yani aslında personel sadece bu kontrol panelini e, önünde açık bir vaziyette görüyor. Herhangi bir noktadan bir tehdit algılandığında, bir alarm düştüğünde direkt onun e, ekranına düşüyor ve buradan e, merkezi bir şekilde tüm sistemleri tek bir noktadan kontrolünü sağlamış oluyor aslında.
E, diyelim ki Allah korusun güvenlikle ilgili bir sıkıntı oldu. E, bu herhangi bir şekilde kolluk, e, işte jandarma bölgesi midir, emniyetin bölgesi, buralara bir alarm gidiyor mu?
E, tabii yani aslında e, bu kullandığımız yazılımın birçok özelliği var. G I S dediğimiz coğrafi bilgi sistemleriyle de entegre bir şekilde çalışıyoruz. Bu coğrafi bilgi sistemleri üzerinden çeşitli özel bölgeler tanımlayabiliyorlar. Diyor ki mesela şu bölge jandarma bölgesi. E, o bölgede bir alarm oluştuğunda e, yine platformun bir özelliği olan e, kural modeli dediğimiz e, modeller çıkartabiliyorlar. Yani şu sensörden şu alarm geldiğinde şu kişiye bildirim gönder, gibi otomatik aksiyon, evet, otomatik süreçler oluşturabiliyorlar.
Süreci de başlatabiliyor yani hızlı bir şekilde müdahale.
Bu sayede eğer jandarma bölgesinde bir alarm, oradan bir tehdit geldiğinde jandarmaya direkt anında haber gitmiş oluyor.
Herhangi bir şekilde bir güvenlikle ilgili bir simülasyon, oradaki ekipler ne kadar e, dikkatliler veya ne kadar süreç içerisinde geliyorlar gibi simülasyon özelliği var mı eğitim amaçlı?
Ee, şöyle aslında sistemin e, kurulum aşamasında bu saha kabul testleri, fabrika kabul testlerinde e, bu tarz demo senaryoları e, dediğiniz tatbikatları aslında BOTAŞ kendi personeliyle birlikte gerçekleştirdi. Bu senaryolarda işte herhangi bir noktadan bir alarm düştüğünde kendi personeline görev oluşturuyor. Yine bizim sistem üzerinden görev oluşturma modülümüz de var.
Peki bu geliştirdiğiniz sistemlerle ilgili herhangi bir şu an bir ihracat çalışması var mı? Hani ülke ismini vermeyebilirsiniz, şirket adını vermeyebilirsiniz ama böyle bir adımınız var mı şu anda?
Evet. Evet, yani zaman zaman yurt dışı devletlerle de görüşüyor çözüm birimlerimiz. Bu Türkiye'de konuşlandırdığımız yerli milli çözümlerimizi çeşitli ülkelerin stratejik tesislerinde de görmek istiyorlar aslında. Onlar yani yurt dışındaki firmalarla da ortak çalışma alanlarımız çokça mevcut. Onlarla da yeri geldiğinde ortak çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
Avrupa'ya bir e, çalışmamız var. Yani artık e, Orta Doğu ve diğer hani ülkelerden başka Avrupa'ya da satış yapmak istiyoruz. Bu konuda da aslında çalışmalar yapıyoruz. İnşallah yakın zamanda bunun da haberini alırız diye umuyorum.
Peki bu sistemlerin geleceği nereye doğru gidiyor? Biraz da o perspektiften bakalım. Koyduk kameraları, görüntüyü işledik. Sonraki adımlar nereye doğru gidecek? Trendler neler bu sektör için?
Bu trendler aslında şehrin tamamıyla akıllanmasına doğru yol alıyor. Çünkü şöyle bir şey var, nüfus sayımız artıyor, insan sayısı artıyor, hem yaşamak zorlaşıyor hem tükettiğimiz enerji çok fazlalaşıyor. Artık daha akıllı sistemler yaparak minimum enerjiyle maksimum verimi almaya çalışıyoruz. Bunun ilerleyen zamanlarda her şeyin otomatikleşmesine doğru bir yolculuk başlıyor. Eskiden atıyorum bir on yıl önce işte ışıkların kendi kendine yanıp kapanması belki daha uzak bir teknolojiyken şimdi yürüdüğünüzde veya otoparka girdiğinizde ışıkların kendinden yandığını görüyorsunuz ve bunu hiç yabancılamıyorsunuz. Yarın yüzünüzü okutarak alışveriş yapabilmeniz veya herhangi bir kendi T C kimlik taşımadan, yani bir nüfus cüzdanı taşımadan yüzünüzle tanınmanız çok olası gözüküyor. APİS projesi de değinmek gerekirse bizim ekibimiz tarafından gerçekleştiriliyor. Orada da parmak izi okutarak parmak izi algoritmaları geliştiriliyor. Yakında parmak iziyle de işte alışveriş yapılması, kredi kartı yerine kullanılması mümkün olacak.
Havelsan'ın aslında belirttiğiniz gibi güvenlik alanında, özellikle yazılım güvenliği alanında ciddi bir altyapısı var. Bu I O T dediğimiz Internet of Things teknolojisi de aslında yeni yeni yaygınlaşan ve gelişen bir teknoloji olduğu için çok fazla güvenlik açığı mevcut dediğiniz gibi.
E, özellikle son yıllarda örneğin İngiltere'de bir e, yasa tasarısı çıkartma yönüne gittiler bununla ilgili. E, hani bunlar yoksa biz o ürünleri e, evet,
Uygulatmıyoruz buraya. Yine eski sistem manuel olarak devam ediyoruz diyor.
aynen.
Tabii bir yandan da bu işte yazılım, yazılıma karşı suçlar, hackerlar, şunlar bunlar, hukukta da çok yeni bir alan açılıyor. Boşluklar kapatılmaya çalışılıyor. Uygulama indiriyoruz veya internette bir şey yapacağız. Abi bir sürü maddeler var, okudum deyip geçiyorsunuz. İçlerinden acaba nelere onay veriyoruz? Çünkü bazen başımıza geliyor. Halen bir alışveriş merkezinin önünden geçerken e, şu şirketin ürününde şu kadar taksit var, şu kadar işte e, hediye puan kazanın, şunu kazanın. Bunlar bizi nereden takip ediyor diye de e, sormuyoruz değil açıkçası.
O okumadan onayladığımız şeylerin çoğu bizi takip eden sistemler oluyor. Aslında birkaç bölüm öncesinde sanırım dijital ayak izi projenizde aslında gezdiğiniz alanlarda, çerezlerde tutulan bir ayak iziniz oluyor ve ona göre sizin önünüze reklamlarınız düşüyor. Bir şey konuştuğunuzda bile reklamlar ona göre değişebiliyor, düşebiliyor. Güvenlik konusunda da şunu değinebilirim. HAVELSAN gibi bir yerde çalışmanın şöyle bir artısı oluyor. Siber güvenlik ekibimiz var. Biz bir algoritmaları geliştirirken ya da bir sistem üretirken, bir ürün çıkartırken diğer ekipteki arkadaşlarımız bunun güvenliğini sağlıyor.
Havelsan'ın e, aynı zamanda sivil projeleri de var bu alanda e, şey yaptı.
Dinlemek isteriz tabii ki.
E, özellikle konumuz akıllı şehirler olduğu için e, bildiğiniz gibi hani son yıllarda özelliklerde özellikle e, kentli alanda yaşayan nüfus e, son derece artıyor ve e, hani kaynakları hızlı bir şekilde tüketiyoruz. E, bu nedenle aslında e, sürdürülebilirlik kavramı da çok önemli oluyor orada.
Çünkü bunları gelecek nesillere, çoluğumuza, çocuğumuza, torunlarımıza bırakmamız gerekiyor. En az zararı vererek, hakkımız kadar harcayarak, hakkımız kadar kullanarak bunları iletmemiz bu açıdan çok önemli.
Kesinlikle. Aynen, yani şu an baktığımızda hani doğal kaynakların yüzde yetmişini son otuz yılda tükettiğimizi e, görüyorsak e, çok ciddi bir seviyeye gelmiş durumdayız. E, bunun için de aslında nesnelerin interneti teknolojisinin e, ortaya koyduğu çok ciddi bir katma değer e, burada önemli bir nokta. E, bu alanda da e, çeşitli e, çalışmalarımız var. E, Havelsan'ın aslında şu an aktif olarak e, yeni yürütmeye başladığı bir proje var. Bunu da e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İGDAŞ'la ortak yürüttüğümüz bir proje. E, bu projede Avrupa desteği e, aldığımız bir süreç. E, burada aslında doğalgaz ve su sayaçlarının e, uzaktan okunması sağlanarak e, tüm sürecin uzaktan yönetilmesi, gerektiğinde uzaktan açma kapamalar yapılması.
Peki bu sayaçlar neyle haberleşiyor?
E, şöyle aslında bu projede kullandığımız teknoloji e, bahsettiğim LoRa dediğimiz Long Range aslında açılımı. Long Range e, Wide Area diyoruz biz aslında.
Hı hı.
E, ve bu teknoloji aslında temelde radyo frekanslarını kullan- kullanıyor.
Frekans üzerinden.
Lisanssız bir frekans aralığı var. Bu sistemde çeşitli LoRa gateway'ler var. Yani belli noktalara e, bu gateway'leri kuruyoruz ve bu gateway işte on beş yirmi kilometre çapındaki alanda bulunduğu e, smart sayaçlardan verileri toplayıp merkeze iletiyor. E, Merkezde bu veriler değerlendiriliyor. Çeşitli işte büyük veri algoritmaları koşturuluyor. Bakım maliyetlerini düşürmek için hangi noktada cihazlar daha çok arıza veriyor? Yani aslında cihazlar arızalanmadan önce optimum çalışma süresi hesaplanarak
Öksürürken müdahale mi diyelim biz buna?
kesinlikle bu da aslında süreçlerini çok büyük bir nebze hızlandıracak. Aynı zamanda sahaya yönelttiği personel sayısında düşme ve araç sayısında düşme olacak. Bu da hani dolaylı yoldan aslında şehre bir katkısı olacak. Hem karbondioksit emisyonları olsun, maliyetler kesinlikle düşecek.
Maliyetler düşecek ve belki de sonuçta e, bu tür kurumlar toplam maliyetlerini faturaya yansıtıyorlar. Belki de daha az personelle, daha verimli çalışıp o e, faturaların düşmesini umarız düşer. Çünkü fiyatlar dünyanın her yerinde e, elektrik, su, e, hem imkanlar kısalıyor hem de bir taraftan bu son petrol fiyatlarından sonra bakalım bu kış nasıl geçecek.
Kesinlikle.
Merakla bekliyoruz bu projeyi. Bu projenin yaygınlaşmasını diyelim. E, gerçekten
Sadece şey değil, doğalgaz değil bu arada, elektrik alanında da enerji verimliliği çok ciddi bir konu. Hatta bir örnek vermek gerekirse bir binanın ortalama yıllık tüketimi işte iki yüz elli üç yüz bin kilowatt saat civarında oluyor. Bunu yıla vurduğumuzda şu anki kurdan ve kilowatt saat başına alınan ücretten hani yıllık yüzde on on beş gibi enerji değerlerinde tasarrufa gidilmesi bile çok ciddi rakamlarda tasarruf sağlıyor aslında.
müthiş bir rakam. Müthiş bir rakam. Yani yılda on iki fatura değil de en azından on fatura ödenmesi anlamına geliyor ki bu bile küçücük bir teknolojinin hayatımıza maddi anlamda ne kadar katkıda bulunduğunu, maliyetleri etkin hale getirdiğini ortaya koyuyor.
Aynen. Hı hı.
Bugün ülke güvenliği ve akıllı şehirler, bir de nesnelerin internetini konuştuk. Artık teknolojiden kaçacak yer kalmadı gibi görünüyor. O zamana kadar hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.